bin dokuz yüz elli yedi yılında televizyondan yayınlanan ilk Noel konuşmasında ikinci Elizabeth şu sözleri sarf etmişti. Sizi savaşa götüremem, size yasalar sunamam veya adalet getiremem. Ama başka bir şey yapabilirim. Size kalbimi ve adanmışlığımı verebilirim. Elizabeth, iki bin yirmi iki yılında tahta çıkışının yetmişinci yıl dönümünü vesilesiyle, kendisinden daha önceki hiçbir kral ile kraliçeye nasip olmayan platin jübilesini kutlamıştı. yetmiş yıllık saltanatında, tahtı miras aldığı andan itibaren sergilendiği sarsılmaz görev bilinciyle akıllarda yer etti. Ne var ki eğer amcası sekizinci Edward aşkı yüzünden tahttan feragat etmeseydi, başka bir gönderide bu konuyu anlatacağız, takipte kalınız. İkinci Elizabeth hiçbir zaman tahta çıkamayacaktı. Elizabeth'in büyük babası beşinci George, ölümünden kısa süre önce şu sözleri söylemişti. En büyük oğlumun sekizinci Edward, hiçbir zaman evlenmemesi ve çocuk sahibi olmaması, küçük oğlum Bertie Albert, sonradan altıncı George ve kızı Lilibet, ikinci Elizabeth ile tahtı arasına hiçbir şey girmemesi için Tanrı'ya dua ediyorum. Ve daha sonrasında da şunları söyleyecekti. Ben öldükten sonra, oğlum on iki ay içinde kendini mahvedecektir. Ve söylediklerinde haklı çıktı. Edward, Ocak bin dokuz yüz otuz altıda tahta geçtikten kısa bir süre sonra yeni rolünü, eğitimli ve açık fikirli birinin sahip olabileceği en kısıtlayıcı, en sinir bozucu ve en ruhsuz işlerden biri olarak gördüğünü açıkça ortaya koydu. Ve kral aşkından vazgeçmektense aynı yılın Kasım ayında tahttan çekildi. Abisinin tahttan çekilmesinden sonra kardeşi Bertie'nin başından vurulmuşa döndü ve duygularına hakim olamayıp çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra ağladı. Utangaç ve içine kapanık bir mizacı olan Bertie, çocuklukta ortaya çıkan kekemeliği nedeniyle halkın önünde konuşmakta çok zorlanıyordu. Kral olduğunda babasının saltanatını sürdürdüğünü vurgulamak için altıncı George ismini seçen Bertie'nin, Elizabeth Bovesyon ile on üç yıldır süren mutlu bir evliliği ve bu evlilikten doğmuş Elizabeth ve Margaret adında iki kızı vardı. Winston Churchill henüz iki yaşındaki Prenses Elizabeth'le tanıştığında, bir çocuktan beklenmeyecek derecedeki otoritesinden ve derin düşünme kabiliyetinden çok etkilenmişti. Kuzeni Margaret Rhodes, akıllı ve terbiyeli olmanın Elizabeth'in özünde bulunan nitelikler olduğunu ifade ederken, bir çocukluk arkadaşının aktardığına göre o, yumuşak başlı, duygularına kapılmayan ve elindekiyle yetinen biriydi. Kız kardeşi Margaret ise onun tam aksiydi. Hep şen şakrak, cüretkar ve haylazdı. Elizabeth'in babası daha en başından, iktidar koltuğunu istemeyerek ama güçlü bir görev anlayışla devraldığında açıkça ortaya koydu. Onun bu tavrı, ağabeyinin bencil davranışları karşısında memnuniyetle karşılanan bir tezat oluşturmuştu. George kendisini görevine bağlı ve aile odaklı bir kral, kendi deyimiyle aile şirketinin başı olarak halkına sundu ve büyük kızının örnek alacağı bir rol model oluşturdu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde bir hükümet üyesi, güvende olmaları için kralın kızlarının Kanada'ya tahliye edilmelerini önerdi. Kraliçe bu öneriyi kesin bir dille reddetti ve çocuklarım bensiz gidemez. Bense kral olmadan buradan ayrılmam ve kral asla hiçbir yere gitmeyecek dedi. Prensesler, savaş yıllarının büyük bölümünü Windsor Şatosu'nda geçirdi. Ekim bin dokuz yüz kırkta on dört yaşındaki Prenses Elizabeth, B B C'nin Focuk Saati adlı programının bir parçası olarak ilk radyo yayını Windsor'dan yaptı ve dinleyicilere şu sözlerle güven telkin etti. Hepimiz biliyoruz ki tüm bunlar sona erdiğinde her şey iyi olacak. Bundan yaklaşık seksen yıl sonra, dünyanın geri kalanı gibi ülkesi de bir pandeminin pençesinde kıvranırken, yine benzer sözlerle halkına seslenecekti. bin dokuz yüz kırk dört yılının Nisan ayında, Prenses Elizabeth on sekizinci yaş gününü kutladı. Onu en çok mutlu eden hediye Susan isimli korgi cinsi bir yavru köpekti. yedi yaşındayken de bir korgisi olmuştu ve bu cinsi çok seviyordu. Susan, sonraki pek çok korginin atası oldu. Soyun hayatta kalan son üyesi Willow iki bin on sekiz, Vihin'de hayatını kaybedene değin, yetmiş beş yıl ve on dört nesil boyunca doğan köpeklerin hepsi Elizabeth'in yanında kalacaktı. Başka bir gönderide de bu konuya değineceğiz. Bir yıl sonra, bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı kazanıldı ve zafer ilan edildi. İnsanlar Londra sokaklarında çılgınlar gibi zaferi kutlarken, Elizabeth ve kardeşi Margaret daha önce eşi görülmemiş bir şey yaptılar ve kimliklerini gizleyerek kalabalığın arasına karıştılar. Elizabeth, daha sonra verdiği nadir röportajlardan birinde, mutluluk ve rahatlamanın yarattığı bir duygu selinin içerisinde savrulduk diyecekti. Savaş sonrasındaki yıllarda, Büyük Britanya İmparatorluğu'nun dağılma süreci hız kazanmıştı. Artık bir imparatorluk değil, bir milletler topluluğu söz konusuydu ve giderek küçülüyordu. Buna rağmen altıncı George topluluğun lideri olarak sorumluluklarını yerine getirmeye devam etti ve bin dokuz yüz kırk yedi kışında eşi ve kızlarıyla birlikte Güney Afrika turuna çıktı. Gezi sırasında Prenses Elizabeth, yirmi birinci yaz günü vesilesiyle yaptığı radyo yayınında şu sözlerle kendini İngiliz Milletler Topluluğu'na adayacağını ifade etti. Hepinizin huzurunda ilan ediyorum ki ömrüm ister kısa olsun ister uzun, tüm hayatımı sizin hizmetinize adayacağım. Aynı yılın ilerleyen günlerinde, tartışmalardan uzak ve saygın kişiliğiyle tanınan Prenses Elizabeth, babası altıncı George'un kuzeni Lord Mountbatten'in, Mountbatten, aile soyadı olan Battenberg'un İngilizceye uyarlanmış haliydi. Yeğeni olan, Yunanistan ve Danimarka Prensi Philip'le nişanlandığını duyurarak ufak çaplı bir tartışmaya yol açtı. Babası, kızının ilk tanıştığı gence aşık olduğuna inanmakta zorlanıyordu. Saray mensuplardan birinin ifadelerine bakılırsa, kral ve kraliçenin, müstakbel damatlarının şahsına yönelik başka çekinceleri de vardı. Onun kaba, aksi ve eğitimsiz olduğunu, muhtemelen sadık bir eş olmayacağını düşünüyorlardı. Düğünden hemen önce, altıncı George müstakbel damadını Edinburgh Dükü ilan etti.
Düğüne halkın ilgisi büyük olsa da kraliyet ihtişamına sahip bir tören tertip etmek, ekonomik zorluklar yaşayan savaş sonrası Britanya'sında göze batabilirdi. Bu nedenle nispeten sade bir düğün yapıldı. Hatta Prenses Elizabeth, gelinliği için gereken kumaşları sıradan vatandaşlar gibi karne kuponları kullanarak satın aldı. Çiftin ilk çocuğu olan Charles düğünden tam bir yıl sonra doğdu ve onu bin dokuz yüz elli yılında anne izledi. Sağlığı bozulan altıncı George kraliyet görevlerini yerine getirmekte zorlanıyordu ve Elizabeth her geçen gün daha fazla görev üstleniyordu. otuz bir Ocak bin dokuz yüz elli ikide doktorlarının aksi yöndeki tavsiyelerine rağmen kral, kızı ve kocası Prens Philip'i Avustralya ve Yeni Zelanda'yı da kapsayacak bir turun ilk etabı olan Doğu Afrika'ya uğurlamak üzere Londra Heathrow Havalimanı'na gitti. Sadece altı gün sonra elli altı yaşındaki kral hayatını kaybetti. Haber derhal Elizabeth'e ulaştı ve Prenses Kenya'dan Kraliçe ikinci Elizabeth olarak döndü. Elizabeth İngiltere tarihinin beşinci kadın hükümdarı olmasına rağmen, cinsiyetiyle alakalı olarak hemen bazı meseleler gündeme geldi. İlk olarak isim sorunu ortaya çıktı. Philip, yeni kraliyet hanedanının Edinburgh Hanedanı olarak adlandırmasını önerirken, amcası ise Mountbatten isminde ısrar ediyordu. Nihayetinde Elizabeth, tahta çıkışından birkaç ay önce tekrar başbakan seçilen Churchill'in önerdiği seçeneği, yani Windsor adını korumayı seçti. Bu karardan sonra kocası, lanet olası bir amipten farkım yok diye yakındı. Bu ülkede çocuklarına soyadını vermesine izin verilmeyen tek erkek benim. Yeni kraliçenin kraliyet isminin ne olacağı sorusuysa daha kolay çözüme kavuştu. Hangi isimle bilinmek istediği sorulduğunda Elizabeth, kendi adım. Tabii ki. Başka ne olacak? Diye yanıt verdi. Londra'ya dönüşünün ertesi günü yeni kraliçe, danışma konseyinin de hazır bulunduğu Saint James Sarayı'nda tahta çıkışını şu sözlerle duyurdu. Kalbim öylesine dolu ki hislerimi izah edecek kelime bulamıyorum. Sizlere söyleyebileceğim tek şey şudur: babamın krallığı boyunca yaptığı gibi, anayasal hükümeti desteklemek ve dünyanın dört bir yanına dağılmış halkımın mutluluğunu ve refahını arttırmak için hiç durmadan çalışacağım. Tarih boyunca İngiliz monarşisi ne kadar güçsüzleşirse göreve gelen yeni hükümdarların devraldığı iş yükünün de o kadar ağırlaşması gerçekten ironiktir. Elizabeth, babasının saltanatı sırasında bunun farkına varmıştı ve büyük bir adanmışlıkla çok çalışmaya hazır olduğu çabucak anlaşıldı. Geleceğin başbakanlarından Harold Macmillan, görevini çok seviyor ve etkili bir kraliçe olmak istiyor demişti. Haklıydı da. Elizabeth, devlet belgelerini dikkatle inceliyor, bakanlarla toplantılar düzenliyordu. Prens Andrew ve ardından Edward hamile olduğu bin dokuz yüz elli dokuz ve bin dokuz yüz altmış üç yıllar haricinde saltanatı süresince her yıl parlamentonun açılışını yaptı. Ülke genelinde ve yurt dışında sayısız ziyarette bulundu ve çok sayıda törene katıldı. Konumunun gerektirdiği tüm anayasal görevleri layıkıyla yerine getirdi. altıncı Elizabeth'in taç giyme töreni, bin dokuz yüz elli üç yılının alışmadık derecede soğuk ve yağmurlu bir Haziran gününde, Westminster Manastırı'nda gerçekleşti. Televizyonda yayınlanan ilk İngiliz taç giyme töreni için aylar süren hummalı hazırlıklar yapılmıştı. Yaklaşık iki buçuk saat süren törende manastır tam sekiz bin iki yüz elli bir davetliye ev sahipliği yaptı. yirmi milyon kişi de bu tarihi olay televizyondan canlı yayınla gerçekleştirilen taç giyme töreni Birleşik Krallık'ta halkın büyük övgüsünü toplamanın yanı sıra tüm dünyanın İngiliz monarşisine gıptayla bakmasını da sağlamıştı. Yaklaşık yarım yüzyıl sonra Amerika Birleşik Devletleri'li bir akademisyen tören hakkında şunları söyleyecekti. Cumhuriyetimize ve İngiltere'den bağımsızlığımıza ne kadar değer versek de Kraliçe Elizabeth, Cumhuriyetimizin sahip olamadığı ve gıptayla baktığı saltanatı, geleneği ve ihtişamı gözler önüne serdi ve halen de buna devam ediyor. Neticeden memnun olan Churchill'e göre, bu taç giyme töreni kraliyet ve ülkenin ulusal kimliği arasındaki bağı güçlendirmişti. Ve yetmiş yıllık taht serüveni başlayacaktı. Kraliçe sekiz Eylül iki bin yirmi ikide İskoçya'da bulunan Balmoral Kalesi'nde doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Gazeteler ölüm haberini, halkına adanmış bir ömür başlığıyla duyurdu. Görünen o ki Elizabeth sözünde durmuştu.